Mahir. Nerelerdeydin? Polis aldı götürdü dediler. O kadar korktum ki.
İyiyim, bir şey yok.
Hırsızlar cirit atıyormuş her yerde. Dikkat edin dediler. Ben de çok korktum. Biz böyle iki kız başımıza evde. Ben karşımda hırsız falan görsem düşer bayılırım.
Ben de onun için geldim Ayten. Hadi. Nurten'i de al da bu gece bizde kalın.
Tamam, hemen uyandırayım Nurten'i. Nurten! Nurten hadi kalk ablacığım. Geceyi Mahir'lerde geçireceğiz. Çabuk!
Abla ne oluyor ya?
Nurten hadi ablam. Hadi koş üstüne bir şeyler giy hemen. Mahir'lerde kalacağız. Aşk hayatım mevzu bahis. Mahir'imin yüreği el vermedi beni yalnız bırakmaya. Canım sevgilim benim. Nurten! Nurten hala bekliyorum. Nurten de geliyor şimdi.
Ruju mu sürdün sen?
Yo, her zamanki halim. Hah, geldi Nurten.
Hadi.
Halil iyileşemeyecek mi baba?
Nereden bileyim ben? Hem sen hala niye ayaktasın? Git yat bakayım.
Bülent ne oluyor?
Oğlum. Hepsi benim suçum. Benim yüzümden oldu.
Üzülme baba. Karadayım bulur onları.
Tabii bulur. Ben bozarım, Mahir yapar. Ben borçlanırım, Mahir öder. Ben dağıtırım, Mahir toplar. Bu sefer başarmıştım. Senin gözünde, oğlumun gözünde bir şey olmuştum. Bir şey.
Sonunu getiremedim. Paraları pasajda bırakmayacaktım.
Senin suçun değil ki Bülent.
Eve getirecektim İlknur.
O zaman ben de suçluyum. Benim yanımda koydun oraya o paraları. Ben de müsaade ettim. Bülent, bak bana. Sen çok iyi bir şeyin yapılmasına vesile oldun. Hallolacak bir şekilde bu işler, ben öyle inanıyorum.
Hallolacak değil mi İlknur'um?
Hallolacak Bülent.
Var mı bir şeye ihtiyacın? İyi geceler o zaman.
Aa, nereye? Gitme, burada kal. Bu oda ikimize de yeter.
Ayten yapma, asabım feci bozuk zaten.
Ha, yok, ben senin düzenini bozmayayım diye demiştim. Nerede uyuyacaksın?
Uyumayacağım, dışarı çıkacağım, işim var.
Aa, ne işi?
Mahalleyi bir kolaçan edeyim bakalım. Belki hırsızların izine rastlarım. Hadi Allah rahatlık versin.
Hayır, katiyen müsaade etmem. Polis misin sen?
Senden müsaade istemedim Ayten.
Mahir, o çocuğun bir babası var. Her şeye sen mi koşacaksın? Bırak o koşsun peşinden.
O çocuk dediğim benim yeğenim. Nazif'in arkadaşı. Babası benim kardeşim.
Biliyorum ama ben sana bir şey olacak diye endişeleniyorum. Başına bir şey gelecek diye aklım çıkıyor. Ne olur gitme.
İyi geceler Ayten.